Ferit Friskatır Karakaya, EVA Kingston takımının mid oyuncusuyum. Gerçekten güzel bir turnuvaydı. Zevkli maçlardı. 5 maçın 5'i de çok zevkliydi. İlk maç yendik. Çok iyi oldu bu biz için. Rahatlattı bizi 1-0 önde başlamak. Fakat 2-1 geriye düştük. 2-1 geriye düştüğümüzde benim moralim çok bozulmuştu gerçekten. Fakat son 4. maçta, sondan bir önceki 4. maçta gerçekten çok güzel bir oyun çıkardı takımım. Çok güzel işler başardık ve 2-2 yaptık durumu. Ben son maçı alacağımızı güveniyordum. Gerçekten emindim son maçı alacağımıza. Fakat oyun içi bazı hatalar yaptık. Piklerimiz bence gayet güzeldi. Fakat oyun içi hatalar yaptık. Gene de çok üzülmüyorum. Yani gerçekten iyi bir takım Dark Passage'da çok iyi, çok iyi hazırlanmışlar bu turnuvaya. Biz o kadar iyi hazırlanmamışız demek ki. Ama bu bizi hırslandırdı. Önümüzde birçok turnuva olacak. Önümüzdeki turnuvaların hepsine gerçekten çok en iyi şekilde elimizden gelenin en iyisini yaparak gireceğimize eminim. Takımıma çok güveniyorum. Herkese teşekkür ediyorum, sponsorlarımıza. Game KST turnuvasını yapan Riot ekibine gerçekten çok güzel bir turnuva oldu. Onlara teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben Kasım Holitot Polat. Gerçekten çok mutluyuz. Çok zor maçlar atlattık. Rakibimiz gerçekten çok güçlüydü. Ya en güçlü rakibimizdi. Çok iyi oynadık. Gerçekten herkesle tek tek gurur duyuyorum. İstediğimizi aldık. Zaten şampiyonluk için gelmiştik. Çok mutluyuz.
Ben Anıl Holy Phoenix Işık, AD Carry oyuncusuyum. Biz zaten birinciliği almaya gelmiştik ve onu günlük antrenmanlarla alacağımızı biliyorduk ve sonuçta birincilik oldu. Herkes kendi fikirlerini söyledi. Biz bunu yapalım, en iyisini kararlaştırdık ve onu uyguladık.
Kuleleri çok hızlı bir şekilde aldık. Yani boş bulduğumuz kuleyi hemen aldık yani. Yamyamlar gibi direkt kuleleri yok ettik yani.
Fight'lara, savaşlara çok iyi girdik, çok iyi pozisyon aldık. Her şeyi tartıştık, ne zaman ne yapmamız gerektiğini biliyorduk ve sonuç olarak savaşları kolay bir şekilde kazanıp birinciliği aldık.
Mid alın, mid alın, mid alın, mid alın. Alın mid.
Abi neden yine ben? Abi neden ben?
Bu adamlar kafa atıyor. Bu kafayı da yiyoruz abi.
Heyecan.